Hı? Hı. Hmm. Bence bir şey anlatmaya çalışıyor.
Ne anlatacak ya? Yaptığınız ayıp falan diyor herhalde, değil mi? Ha? Onayladı galiba.
Hı.
Hı.
Ne zaman gelecekler abi?
Gelirler birazdan ya. Siz şunu çıkarın.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bence yakıştı. Baksana stepne gibi duruyor.
Gel bakalım büyük abi.
Oh. Mehmet abi. Alo.
Savaş oğlum neredesiniz? Öldük burada meraktan. Burak da aramadı.
Abi merak edecek bir şey yok. Takılıyoruz öyle.
Nerede takılıyorsunuz?
Abi öyle takılıyoruz işte ya sağda solda. Arar birazdan Burak seni. Merak etme sen.
Yok yok aramasın, hemen eve gelsin, tamam.
Tamamdır abi. Görüşürüz.
Bunlar gelmeyecek galiba ya.
Oğlum ne sabırsız çıktın ya. Bekle. Altı aylık mı doğdun?
Aa, nereden bildin abi? Ben doğduğumda bir ay küvezde kalmışım. Ondan mıdır nedir? Akciğerlerim gelişmedi işte.
Ah be abi bilmiyordum. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol kardeşim, sağ ol.
Muhabbetinize de doyum olmuyor yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim de doğumum problemliymiş. Ben de doğduktan sonra bir ay kadar falan küvette kalmışım. Bir yanımda hemşireler, bir yanımda şampanyalar.
Levent, yeter.
Ha. Geliyor işte.
Adi herif. Allah belanı versin. Sevdiklerimizi öldürdün, hayatımızı mahvettin. Yanına kalacak mı sandın ha?
Kızım sakin ya.
Ya bırakın ya. Gırtlağını sıkacağım şu adamın.
Şş, kime diyorum? Bir sakin ol ya.
Sen şimdi onu bunu bırak da. Abim nerede?
Ne bileyim ben senin abini.
Kızım tilki diyorum tilki. Tilki nerede?
Anladık. Onlar gelmedi, gittiler.
Nereye gittiler ya? Nasıl gittiler?
Ne bileyim ben, manitasını aldı gitti işte. Anlaştığımız gibi. Bizde yanlış olmaz.
Göreceğiz bakalım yanlış oluyor mu olmuyor mu?
Kardeşin arıyor. Aylin'i aldığını, büyük abiyi de Deniz'e vermelerini söyleyeceksin. Tamam mı?
Alo. Savaş.
Tamam abi. Sen nasıl istersen. Alabilirsin.
Teşekkürler. İyi iş çıkardınız.
Ben gençlerle arkada oturacağım. Sen öne geç.
Hoş geldin abi.
Teşekkürler çocuklar. İyi iş çıkardınız. Aferin size.
Büyük abi az önce tükürdüm ya. Biraz abartmış olabilirim. Saygısızlık ettiysem kusuruma bakma.
Ziyanı yok. Rolünü gayet güzel oynadın. Önemli olan da bu. Sayenizde özgür bir adamım artık. Her ikinize de çok teşekkür ederim.
Bize gidelim abi, acıkmışsındır. Hem biraz dinlenirsin.
Eve gitmeyeceğiz. Önce şunlarla ilgileneceğim. Bana yaptıklarının hesabını ödeyecekler.
Nasıl istersen abi. Nereye gidelim?
Sen yola devam et. İleriden sağa döneceğiz. Sizi gördüğüme gerçekten çok mutlu oldum. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.